Bugünkü videoda size insan bedenini tamamen farklı bir seviyeye taşıyan, hem biyolojik hem de mekanik prensipleri birleştiren yeni bir teknolojiden bahsedeceğim: biyojenerjik dinamik dış iskelet kostümü. Bu kostümün amacı çok basit gibi görünse de mühendislik açısından son derece karmaşık. İnsanın doğal gücünü, dayanıklılığını ve esnekliğini kendi biyolojik sınırlarını aşmadan artırmak. Birinci kostümün temel fikri. Bu sistem, iki temel bileşen üzerine inşa edildi. Biyolojik uyum ve mekanik güç desteği. Kostüm, insan vücudunu tamamen çevreleyen bir dış iskelet gibi çalışıyor. Normalde ağır yük taşırken insan kasları belirli bir noktadan sonra yıpranmaya başlar, fıtık veya kas zedelenmeleri olur. İşte bu sistem tam olarak burada devreye giriyor. Dış iskeletin içindeki yapay kas lifleri, insan kası gibi kasılabiliyor. Ama insan kası yaklaşık 50-70 kg güç üretirken, bu yapay kas lifleri tek kasılmada 500 kilogram taşıma kapasitesi sağlıyor. Bu da demek oluyor ki, bir insan, kendi vücudu yıpranmadan bir tonluk bir yükü bile iki iterasyonla kaldırabilir. İkinci, yapay kas sistemi nasıl çalışıyor? Yapay kas sistemi tamamen esnek polimer liflerinden oluşuyor. Her lifte mikromotorlar, nanohidrolik iticiler, esnek polimer omurga bulunuyor. Bu lifler, insan kasının kasılma şeklini taklit ediyor fakat 10 kat daha güçlü ve 15 kat daha dayanıklı. Üçüncü enerji sistemi, biyomakıt. Bu teknolojinin en önemli kısmı enerji. Geleneksel dış iskeletler elektrikle çalışır. Ama bu sistemde elektrik yok. Neden mi? Çünkü elektrikli sistemlerde arıza olduğunda kaslara şok verebilir. Kullanıcıyı yakabilir. Kontrolsüz kasılmalara yol açabilir. Bu nedenle sistem biyomakıtla çalışacak şekilde tasarlandı. Biyomakıt nedir? Kostüm, kullanıcının yediği katı gıdalardan, içtiği sıvılardan enerji sentezleyebiliyor. Bu enerji, özel bir biyokimyasal reaktörde işleniyor ve yapay kaslara güç sağlıyor. Yani kostüm, insan metabolizmasına entegre bir enerji döngüsü oluşturuyor. Kostümün enerjisi bittiğinde kullanıcıya hiçbir zarar vermiyor. Sadece işlevsizleşiyor. Bu da güvenliği artırıyor. Dördüncü esneklik destek sistemi.
Dış iskelet sadece güç vermiyor. Aynı zamanda insan esnekliğini de artırıyor. Normal bir dış iskelette eklemler serttir. Ama bu sistemde eklemler elastik polimerden yapılmış. Kas lifleriyle senkronize çalışan, 360 derece dinamik dönüş kabiliyeti sağlayan bir yapı içeriyor. Bu sayede kullanıcının bel esnekliği artıyor. Omurga dik duruyor. Ağır yük taşırken vücut formu bozulmuyor. Fıtık ve kas yırtılması riski sıfıra yaklaşıyor. 5. Güç dağıtım ve destek yapısı. Her hareket sırasında kostümün yapay kasları mikrosaniyelik gecikmeyle insan kaslarını takip ediyor. Bu şu demek. Sen hareketi düşünüyorsun, kostüm hareketi gerçekleştiriyor. Gecikme 0.005 saniye. Bu hız, insan sinir sistemine çok yakın. Kostüm hareketi algılamak için kas liflerindeki elektriksel sinyalleri, tendon gerginliklerini, eklem konumlarını takip eden biyosensörler kullanıyor. 6. Gerçek uygulama alanları. Bu teknoloji uygulanırsa, fabrikalarda ağır yük taşıma, askeri operasyonlarda yüksek dayanıklılık, omurga ve kas hastalarına destek, arama kurtarma operasyonları, İnşaat ve madencilik sektöründe güvenli çalışma, yaşlı bireylerin hareket kolaylığı gibi çok geniş kullanım alanları oluşur. 7. Güvenlik mekanizması. Sistem tamamen mekanik aşırı yük korumasına sahip. Eğer kullanıcının kasları zorlanırsa, bel omurlarında aşırı yük tespit edilirse, yapay kaslar arızalanırsa, kostüm otomatik olarak zorlayıcı tüm hareketleri devre dışı bırakıyor. Bu da kullanıcıyı tamamen güvenli bölgede tutuyor. Sonuç: Bu kostüm, insanın biyolojik sınırlarını zorlamadan gücünü artıran bir teknoloji. Bir anlamda insanı yarı biyonik bir canlıya dönüştürüyor. İlerleyen yıllarda sadece hastalar için değil, inşaat işçilerinden askerlere kadar birçok alanda devrim yaratabilir.